Merhaba sevgili yengeçler. Bugün yirmi beş Ağustos Pazar, Güneş günündeyiz. Bugün e, günlük hayatınızdaki bazı görev ve sorumluluklarınızla ilgili olarak e, bazı noktaları çevrenizdeki kişilerle tartışmak isteyebilirsiniz. Bunlarla ilgili olarak düşüncelerinizi ifade etmeniz ve bazı görevlerinizi başkalarına devretmek istemeniz günün ana konularından olabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün yirmi beş Ağustos Pazar, Güneş günündeyiz. Ay Koç burcunda ilerliyor. Güne girişken, aktif, meraklı ve canlı enerjiler veriyor. Enerjimiz yüksek olacağı için bugün fiziksel e, efor gerektiren e, faaliyetlerle rahatlıkla ilgilenebiliriz. Ancak öğlen on üçten itibaren Ay Mars'la kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ay Mars kareleri e, sakarlık, kaza, öfke, tartışma gibi e, kavramları öne çıkarabilir. Bu nedenle özellikle öncü grupların daha dikkatli ve temkinli olması gerekiyor. Öğleden sonra on altı on dörtte Ay Boğa burcuna geçecek. E, günün ilk yarısındaki aktif enerjiler öğleden sonraki saatlerde daha durgun, sakin enerjilere yerini bırakacak. Akşam saatlerinde Ay Neptün'le sekstil açı yaparak duygularımızı güçlendirirken Güneş ve Merkür'le de üçgen açı yaparak e, ilişkilerimizde ve iletişimlerimizde daha yumuşak ve pozitif etkiler verecek. E, akşam saatlerini sevdiklerimizle bir arada olarak, duygusal paylaşımlar yaparak veya bize keyif veren faaliyetlerle ilgilenerek geçirebiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.